Kahramanmaraş'ta doğa dostu şehir ve duyarlılık temasıyla düzenlenecek Expo 2023'ün sembol çiçeğinin belirlenmesi için yapılan oylama devam ediyor. Kahramanmaraş'ın 12 Şubat ilçesinde Expo 2023 heyecanı yaşanıyor. Organizasyon yaklaşık 2 milyon ziyaretçiyi kente çekmesi, kent ekonomisine de yıllık 1 milyar 250 milyon dolar katkı sağlaması beklenen Expo'nun bir yandan da sembol çiçeği aranıyor. Eşsiz doğasıyla birçok endemik bitki çeşitliliğine ev sahipliği yapan kent için düzenlenen oylamada şimdiye kadar 60 bin oy kullanıldı. Maraş Sümbülü, Maraş Gülü, Ters Lale, Salep Orkidesi gibi seçeneklerinin arasından en çok oy alan çiçek Expo 2023'ün logosunda yer alarak rekreasyon alanında oluşturulan özel bahçede yetiştirilecek. Oylama 1 Haziran'a kadar devam edecek.